Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videoda sizlere tek yönlü MANOVA yapısını anlatmaya çalıştım. Bugünkü videomuzun konusu ise iki yönlü MANOVA yapısı nedir? Veri analizi sürecinde çok fazla karşımıza çıkmayacak bir analiz türü aslında. O yüzden çok böyle üzerinde durmayacağım. Model nasıl oluşturuluyor? Sonuçlar yine nasıl ortaya çıkıyor? Python tarafında bunları gösterip konuyu kapatmak istiyorum. Çünkü artık non-parametrik testlere de geçmemiz gerekiyor. Süreci bu şekilde biraz daha hızlandırmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki, şimdi <clears throat> biz de tek yönlü MANOVA dediğimizde birden fazla bağımlı değişkene karşı tek bir tane bağımsız değişken olduğunu söylemiştik. İki yönlü MANOVA yapısında ise arkadaşlar yine birden fazla bağımlı değişkene karşı iki tane bağımsız değişken var. Şimdi elimizde bir veri setimiz var. Bu veri setinde örneklemlerin firmada bulunduğu mevkileri, hangi departmanda çalıştıkları, performans puanları ile ilgili bir ölçüm ve firmayı sahiplenme ile ilgili, yani firma tutumuyla ilgili yine bir puanlamaları mevcut. Şimdi burada ilk yapmamız gereken işlem bağımlı ve bağımsız değişkenleri en başta belirlemek arkadaşlar. Bizim sorumuz şu. Kişilerin mevkileri ve departmanları bu kişilerin performansları ve firma sahiplenmeleri durumu üzerinde bir etkisi var mı? Yani mevki ve departmanlar bizim için bağımsız değişken iken performansları ve firmayı sahiplenme tutum puanları ise bizim için bağımlı değişkenler. Yani mevki ve departmanların performans ve sahiplenme üzerinde herhangi bir etkisi var mı? Varsa da bu etkilerin post hoc süreci nasıl, bunları incelemek durumundayız. Varsayımlar tek yönlü MANOVA yapısıyla yine aynı arkadaşlar. Bağımsız gözlemler, işte bağımlı değişkenlerin sürekliliği, normallik varsayımı, varyansların homojenliği ve kovaryans eşitliği varsayımları var. Bu varsayımlara bu videoda girmeyeceğim. Yani Python tarafında uğraşmayacağız. Dediğim gibi veri analizi sürecinde çok fazla karşınıza çıkacak bir analiz yapısı değil arkadaşlar. O yüzden sadece nasıl oluşturuluyor bunun üzerinde Python tarafında işlem yapıp hemen konuyu kapatacağız. Peki hemen bir pandas kütüphanesi alalım. SPD diyelim ve veri setimizi okuyalım arkadaşlar. PD read Excel dedikten sonra hemen gelelim. Masa üstümde benim örnek isimli dosyam. Burayı kopyaladık. Buraya yapıştırdık. Şunları değiştirelim. Şöyle.
Dosya adım örnek.xlsx olarak. Veri yapımızı okutturduk ve bunu veri isimli bir değişkene atadık arkadaşlar. Şimdi ilk yapmamız gereken işlem varsayımların doğru olduğu kabulüyle ilerliyoruz. İki yönlü bir MANOVA yapısı nasıl oluşturulur? Buna birlikte bakalım. Öncelikle yukarıda arkadaşlar from stats model multivariate nokta MANOVA dedikten sonra bunun içerisinden MANOVA yapısını çağırıyoruz. Zaten tek yönlü MANOVA'da da bu yapıyı kullanıyorduk arkadaşlar. MANOVA dedikten sonra buradan MANOVA'yı çağırıyoruz ve yine bir önceki tek yönlü MANOVA yapısında olduğu gibi içerisine bir formül gönderiyoruz. Bu formül yapısında şu şekilde kuruluyor. Öncelikle yine bir önceki videoda sizlere göstermiştim. Bağımlı değişkenlerin toplamı şeklinde. Yani performans artı sahiplenme diyoruz. Daha sonra <clears throat> Alt V tuşuyla bir eşitlik yapısı kurduk. Örneğin mevki dediğimizde eğer bunu bu şekilde kullanırsak bu zaten nedir? Tek yönlü MANOVA'dır. Çünkü birden fazla bağımlı değişkenim, bir tane bağımsız değişkenim varsa bu sonuç bana tek yönlü MANOVA testinin sonucunu gösterir. Eğer yapı çift yönlü ise, yani iki tane bağımsız değişkenim var ise bu durumda da mevki artı departman diyorum arkadaşlar. Daha sonra artı mevki iki nokta üst üste departman. Şöyle yazdık. Bunu iki yönlü ANOVA'da da söyledik arkadaşlar, göstermiştik. Orada da hem mevkinin hem departmanın hem de mevki ve departmanın birlikte etkisini incelemek için böyle bir model yapısı kuruyoruz. Virgül dedikten sonra datamızın veri olduğunu da buraya bildiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra print dedikten sonra MANOVA isimli değişkenimizden nokta mv nokta test diyerek artık iki yönlü MANOVA'mızın yapısını burada gösteriyoruz. Çalıştırdığımızda karşımıza model çıktısı gelecektir arkadaşlar. Bakalım. Şimdi burada bakmamız gereken ilk önce mevki kısmı. Mevkinin tek başına herhangi bir etkisi var mı yok mu? Wilks'in lambda testiyle buna bakabiliyoruz. Bakıyorum hemen F değerine 0.05'ten büyük, herhangi bir etkiden bahsedemiyoruz. Yine departman için tek başına baktığımızda 0.751 yani 0.05'ten büyük, H0'ı yine reddedemiyoruz. Yani herhangi bir etkisi yok. Daha sonra ikisinin birlikte herhangi bir etkisi var mı diye baktığımızda da yine Wilks'in lambda yapısında 0.87, yani yine H0 reddedilemiyor. Hem mevkinin hem departmanın hem de ikisinin birlikte performans ve sahiplenme üzerinde herhangi bir etkisi yok şeklinde yorumlayabiliyoruz arkadaşlar. Peki bu eğer etkisi var olsa idi, öyle varsayalım, hem de post hoc yapısını da gösterelim. Eğer var olsaydı arkadaşlar hangisi üzerinde varlık varsa, örneğin mevki, departman veya mevki departman, bunların her biri için üzerinde ne kadarlık bir etkisi var, bunu ölçebilmek için post hoc yapısını kullanmamız gerekiyordu. Şimdi normal bir yapı olarak öncelikle post hoc 1 diyorum arkadaşlar ve post hoc 1 üzerine şuradan öncelikle import penguin'i bir alalım, as pg diyelim. Pg nokta pairwise alt tire Tukey testini çağırıyorum. Tabii Tukey'i kullanabilmem için varyansların homojen olması gerekiyor. Buradan Tukey testinin içerisine öncelikle datayı gönderiyorum. Data veri. Virgül dedikten sonra bunları teker teker incelemem gerekiyor. Bağımlı değişkeni öncelikle performans alıyorum. Şöyle performans aldım. Daha sonra between, burada da öncelikle mevkiyi alıyorum. Yani mevkinin performans üzerinde bir etkisi var mı? Pardon, varsa, yani sonuçta var olup olmadığını MANOVA bize çıkartıyor. Eğer varsa o etkiyi görebilmek için bu yapıyı kurmam gerekiyor. Bunu buradan kopyaladım. Aşağıya şöyle 4 tane koydum. Post 2, 3, 4 dedik. Performansın mevkiye, performansın departmana. Bir de buna bakacağız. Departmana bakacağız. Daha sonra sahiplenmeye bakacağız. Sahiplenme diyelim. Yine aynı şekilde sahiplenme diyelim. Burası da hem mevki hem departman olacak. Yani mevkinin performansa, departmanın performansa, mevkinin sahiplenmeye, departmanın sahiplenmeye şeklinde yapıları buraya kurduk. Print dedikten sonra post hoc 1, hatta şunları da şöyle aşağıya doğru 4 tane kopyalayalım. Post hoc'ların hepsini alt alta yazdıralım. Geldim şöyle. Dediğim gibi etkinin var olduğu üzerinden, varsayımından gidiyoruz. Çünkü MANOVA bize herhangi bir etkinin olmadığını söyledi. Burada ilk gördüğümüz yapı arkadaşlar mevkinin performans üzerindeki etki durumu. Eğer burada Tukey testinin sonucunda <clears throat> 0.05'ten daha küçük bir değer olsaydı <coughs> Özür diliyorum. 0.05'ten daha küçük bir değer olsaydı o bizim için anlamlı bir fark olacaktı arkadaşlar. Zaten MANOVA testinde herhangi bir etkinin olmadığını bize söylemişti. O yüzden post hoc testinde de yine 0.05'ten daha küçük bir değer normal şartlarda beklemeyiz. Eğer var ise arkadaşlar burada hangi gruplar arasında anlamlı bir fark vardır ve bunların hangileri bu performans ve sahiplenmeye aynı anda bir etki yaratıyor şeklinde sorulan sorumuza cevap bulabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce yaptığımız ANOVA, iki yönlü tek yönlü ANOVA veya tek yönlü MANOVA yapısı gibi tamamen mantık hepsinde aynı. Biz öncelikle ANOVA veya MANOVA testi ile herhangi bir etki var mı yok mu bunu test ediyoruz. Eğer etki yok ise zaten analiz süreci orada bitmiş demektir. Eğer etki var ise de buradan post hoc testlerini kullanarak etkinin köküne daha fazla inebiliyoruz ve hangileri arasında etki var ve istatistiksel olarak anlamlı bir fark var bunu görebiliyoruz. Dediğim gibi çok fazla üzerinde durmak istemiyorum. Bu iki yönlü MANOVA yapısını çok uzatmak istemiyorum videoyu. O yüzden de yapı genel mantığıyla bu şekilde çalışıyor. Dediğim gibi daha çok ANOVA yapısı ve tek yönlü MANOVA yapısını daha fazla kullanacağız arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda artık non-parametrik yani parametrik olmayan testlere giriş yapabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.